Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte bu şekilde çiçekler yapacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Başlamadan önce aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Şimdi şöyle şunları kenara alayım. Şimdi hemen çiçek yapımına geçiyorum. Öncelikle ipimi tığıma sabitledim. Daha sonra ne çok sıkı ne de çok gevşek bir şekilde zincir çekmiyoruz. Orta olması yeterli. Bu şekilde 7 tane zincir çekelim. Daha sonra ipimi tığıma dolamıyorum. En başta yapmış olduğum zincirimin içine batıyorum. Daha sonrasında kapattım. Bakın şöyle küçük bir halkam oluştu. Şimdi 1, 2, 2 tane zincirimi çektim. İpimi tığıma doladım. Halkanın şöyle göstereyim. Halkanın direkt içerisine batıp çekiyorum. Bu şekilde 3 adet görünüyor. Ve üçünü birlikte kapatıyorum. Ama çok sıkmayın. Şöyle küçük bir halkam oluştu. Tekrar 1, 2, 2 zincir çektim. İpimi doladım. Halkamın içine batıp çıktım. Ve üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar 1, 2, ipimi doladım. Halkamın içerisine battım ve üçlü kapattım. Şu an toplamda 3 tane halkam oluştu. Tekrar 2 zincir çektim. İpimi doladım. Halkamın içerisine battım ve üçünü kapatıyorum. 1, 2, ipimi tığıma doladım, battım ve üçünü kapattım. Şimdi şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4 ve buradakiyle birlikte 5. Şimdi 6.yı yapacağız. 1, 2. Şimdi ipimi tığıma dolamıyorum. Şöyle ilk yaptığımın içerisine, zincirin içerisine battım. Bu şekilde 6 tane oluştu. Şimdi en son bittiğimiz kısımdaki aynı halkanın içerisine Batıyorum. Arkadaşlar toplamda bu şekilde ipinizin kalınlığına göre de değişir. 8 kere batalım. Daha sonra şöyle parmağımızla dışa doğru iktirelim. İpimizi yine tığımıza dolamadan direkt çekiyoruz. Daha sonrasında 3 adet zincir çektim. Yine aynı halkanın içerisine batıyorum. Daha sonrasında bir yan halkaya batıyorum ve üçlü kapatıyorum. Bu şekilde bir yandaki halkaya geçmiş oluyorum. Şimdi tekrar 8 kere batacağım. 6, 7, 8 ve yine bu şekilde kapattım. İpimi tığıma dolamadan direkt kapatıyorum. Daha sonrasında 3 zincir çekip aynı dibe battım. Bir yandaki halkaya battım ve çektim. Şimdi yine tekrar 8 kere aynı halkanın içerisine batıyorum. Direkt çektim. 1, 2, 3. Aynı halkamın içerisine battım. Bir yan halkaya battım, ipimi çektim ve üçünü birlikte kapatıyorum. Tekrar aynı halkanın içerisine 8 kere batıyorum. Şöyle parmağımla iktirdim ve fındığımı direkt kapatıyorum. Arkadaşlar ben size anlattığım için pek sayamadım.
Siz de zaten şu halkanın içerisinde olana kadar yapmanız yeterli. İpin inceliğine ve kalınlığına göre değişir. Şimdi 3 zincirimi çektim. Aynı battığım yere battım. Bir yanına batıyorum ve üçlüyü kapattım. Şimdi tekrar halkamın içerisine 8 kere batacağım. Parmağımla iktirdim. Direkt çektim, kapattım. 3 zincir çekip dibine battım. Bir yana battım ve üçlüyü kapattım. Şimdi yine aynı halkamın içerisine 8 kere batıyorum. 1, 2, 3. Dibine battım. Bir yan halkaya battım. Şöyle bir iki zincir çekelim. Arkadaşlar böyle bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tamamladım. Şimdi şu arka kısmını, öncelikle şu kısmı sıkılaştırayım. İpini keseyim, fazla ipini. Şimdi ortasını istediğiniz renkteki iple yapabilirsiniz. Ben böyle beyaz tercih ettim. Şimdi mutlaka bu şekilde bir miktar ip bırakıyoruz. Şöyle bu boyut yeterli olacaktır. Lifimize sabitlemek için bırakıyoruz bu ipi. Daha sonra şöyle bir zincir çektim. İkinciyi gevşek bıraktım ve üçüncü zincirimi çektim. Normal fındık yapıyoruz arkadaşlar.
Buraya da sayı olarak yine çiçeğinizi oluştururken halkanın içerisine ne kadar battıysanız o sayıda batmanız yeterli olacaktır. Şimdi yine parmağımla bu şekilde dışa doğru ittiriyorum. Direkt çektim ve kapattım. Daha sonrasında ipimi kesiyorum. Şimdi şöyle koydum. Şöyle tığımı geçiriyorum. İpimi asıldım. Yine karşısına battım ve asıldım. Arkadaşlar bu şekilde tamamladım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.